Çin Propaganda Ağı Tanrıdağ sitesinde yer alan bir Şubat iki bin yirmi üç tarihli habere göre geçtiğimiz günlerde Doğu Türkistan'ın sözde Xinjiang Hükümeti Parti Komitesi Siyasi Konseyi iki bin yirmi üç siyasi istişare planını belirlerken sözde Çin ulusu ortak bilincinin pekişmesi safsatalarını yeniden vurguladı. Gözlemciler Pekin yönetiminin İslam'ın sözde Çinlileşmesi, Çin bilincinin pekişmesi gibi safsatalarla Doğu Türkistan'daki etnik ve kültürel soykırım politikasını yoğunlaştırdığını kaydetti. Afrika ülkelerinin Pekin Büyükelçileri ve diplomatlardan oluşan bir heyet iki Şubat'ta Doğu Türkistan'ı ziyaret etti. Çin basınında yer alan haberlere göre ziyaret heyeti Uygur Özerk Bölgesi Parti Komite Sekreteri Ma Xingrui ve Uygur Özerk Bölgesi Başkanı Erkin Tuniyaz'la bir araya gelerek A B D hükümeti ve bazı Batı parlamentoları tarafından soykırımla suçlanan Çin'in Sincan politikasına desteklerini ifade ettiler. Ancak analistler ziyaretin uluslararası toplumun Çin'i Uygurlara karşı uyguladığı soykırımdan sorumlu tutma çabalarına karşı diplomatik bir kampanyanın parçası olduğunu söylüyor. A B D ile Çin arasında yeni bir kriz çıktı. Önceki gün A B D semalarında tespit edilen ve Çin'e ait olduğu açıklanan casus balon panik ve endişe yarattı. Çin tarafından yapılan açıklamada balonun Çin'e ait sivil bir hava aracı olduğu, meteorolojik araştırma için kullanıldığı, rüzgarlarla sürüklenerek yanlışlıkla A B D hava sahasına girdiği belirtilmişti. Çin'in açıklamaları Washington'ı tatmin etmezken A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken beş altı Şubat'ta Pekin'e yapmayı planladığı ziyareti iptal etmişti. Balon A B D Başkanı Joe Biden'ın emriyle Amerikan karasularında Atlantik Okyanusu üzerine çıktığında Amerikan ordusuna ait jet uçaklar tarafından vurularak düşürüldü. Balonun Pentagon tarafından düşürülmesine Pekin yönetimi çok sert yanıt verdi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın başladığı yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikiden bu yana toplam bin yedi yüz altmış iki Ukraynalı'nın Rus esaretinden kurtulmayı başardığını bildirdi. Zelenski, Telegram hesabından yaptığı görüntülü paylaşımda Rusya ile Ukrayna arasında yapılan son esir değişiminde yüz on altı Ukraynalı askerin daha serbest bırakıldığını kaydetti. Gulca'da bin dokuz yüz doksan yedi Şubat'ında kültürel kimlikleri ve dini yaşantıları üzerinden artan baskılar nedeniyle barışçıl bir şekilde ayaklanan Uygurlara Çin polisi kalabalığın üzerine ateş açarak karşılık vermişti. Çin, Uygurların kültürel kimlikleri ve dini yaşantıları üzerinde artan baskıları doğrultusunda bin dokuz yüz doksan dörtte Komünist Parti hükümetinin resmiyet tanıdığı meşrepleri hiçbir gerekçe gösterilmeksizin tekrar yasa dışı ilan etmişti. Alkolizm, uyuşturucu bağımlılığı ve benzeri sosyal problemlere karşı iyileştirici bir fonksiyonu olan meşreplerin yasaklanması beş Şubat bin dokuz yüz doksan yedide on beş bin ila yirmi bin civarı Uygur'un Gulca'da ayaklanmasına sebep olmuştu. Gulca'da yaşanan katliamın üzerinden yirmi altı yıl geçmesine rağmen Çin hükümeti Gulca olaylarının bağımsız kişi ya da kurumlar tarafından incelenmesine bugün hala izin vermiyor.